Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde station wagon araçları kadın sürücülerimiz pek kullanmazlar ya da kullanmayı istemezler. Çünkü kullanımının zor olduğunu düşünürler. Parkının zor olduğunu düşünürler. Bu konuyu yeğenim Esra ile tecrübe edelim diyorum. Evet Esra, arkadaşlar Esra benim yeğenim. Kendisi bir Volkswagen Polo kullanıcısı.
Merhabalar.
Merhaba Esra. Bu aracı rahat kullanacağın hakkında fikrin nedir?
Açıkçası Polo'ya göre biraz zor olacak gibi düşünüyorum ama emin değilim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bir anda geliştiği için araç bayağı bir kirli. Bu konuda hepinizden özür diliyorum. Başlangıç biraz güzel gibi. Hadi bakalım. Evet Esra, ilk izlenimin nedir?
Yani açıkçası ilk izlenime göre ben bu kadar kolay olabileceğini düşünmemiştim. Sürüş olsun, keyif olsun, inanılmaz derecede güzel bir kullanışı var. Ama ilerleyen zamanlarda göreceğiz bakalım neler olacak.
Peki ilk kullanmazdan evvel station wagon aracı kullanabileceğini düşünüyor muydun? Zorlanacağını mı düşünüyordun?
İnanılmaz derecede zor olduğunu düşünüyordum. Yani imkanı yok, kullanamam diyordum ama şu an gördüğünüz gibi Polo'dan farksız benim için.
Peki Bunu kullanırken yani bu ön yargıya neden kapıldın?
Gayet kolay. Büyük olması, yaşının yaşlı oluşu, hantal oluşu, bunlar beni korkutan etkenlerdi ama şu an için sürücü koltuğuna oturunca bu korkuların tamamını götürdüğünü görüyoruz yani.
Evet. Arkadaşlar eski station wagon araçlar ya da eski yeni fark etmez. Kullanımı bayağı bir zor gibi gözükür. İnsanlar biraz önyargılıdır. Kadınları geçtik, erkekler bile bu konuda bayağı bir önyargılılar. Gördüğünüz gibi üniversiteden yeni mezun olmuş genç bir kadın bile bunu rahatlıkla kullanıyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere station vagonlarda en fazla korkulan park ve manevralardır. Özellikle bunu kadın sürücülerimiz bayağı bir zorlanarak yaptıklarını düşünürler. Fakat hiç de öyle göründüğü gibi değil. Bildiğiniz sıradan sedan bir araç neyse tamamen aynısı. Arkadaşlar zaten otoyol kullanımında sıradan bir araç neyse station wagonun da hiçbir farkı yok. Hatta daha zevkli ve daha konforlu olduğu da söylenebilir. Dolayısıyla bir station wagon aracın önünde otostop çektiğinizde içinden bir kadın sürücü gördüğünüzde pek de şaşırmayın.
Evet Esra, şu an için bayağı bir deneyimledin, kullandın.
Mükemmel ötesi bir araç. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Peki aracın eski olması, performansı ve çekişlerinin senin kullandığın güncel bir otomobile göre ağır kalması seni bayağı bir şaşırtmıştır. Bundan eminim çünkü bu araçlar biliyorsunuz.
İnanın beni aşırı derecede tedirgin etmişti.
Evet.
Ama sürüş keyfi olsun, kolaylığı olsun. Kesinlikle şu an kullandığım aracımdan çok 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 daha ileri.
Evet. Bunun da arkadaşlar sebebinin yılından
Öndeki yıldız olduğunu söylüyoruz.
ve yılında üretilen o teknolojinin her bir karesini hissetmek bu olsa gerek arkadaşlar. Çünkü ısrarla söylediğimiz bir şey vardır. Yani her ne kadar eski bile olsa araç kaliteliyse, araç sağlamsa ve güvendiğiniz bir markaysa bu sizi hiçbir zaman zorlamaz. Çünkü yeni teknoloji araçların kullanımının, konforunun rahatlığı hiçbir zaman tartışılmaz ama araç eski olduğu zaman ister istemez markanın farkı ortaya çıkıyor. Nasıl ki şimdi piyasada tutulmayan tabir ettiğimiz araçları kullandığınız zaman yıllandıkça, eskidikçe bunun zorlukları ortaya çıkıyor, sıkıntıları ortaya çıkıyor. Fakat eski bir araç, özellikle de tutulan bir markaysa ve bakımlıysa gördüğünüz gibi genç kadın, erkek hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi çok da rahat kullanılıyor. Evet Esra'cığım.
Ben çok memnunum. Arabaları değiştirebiliriz istersen seninle. <laughs>
<laughs> Evet, o konuda hiç kusura bakma.
Bence bir dayı olarak arabaları değiştirelim seninle. Ne dersin?
Maalesef burada dayılık, yeğenlik bir yere kadar, çünkü üzgünüm ama benim güncel araçlara bakış açım her zaman aynı. Bunun markası, modeli de fark etmiyor. Biz biraz artık orta yaş olduğumuz için, hatta yaşlıya doğru evrildiğimiz için ne kadar da olsa eski eskidir düsturundan devam eden bir jenerasyona sahibiz. Evet sevgili dostlar, umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Çünkü bu konuda hala ve hala günümüzde station wagon araçların satışı, kullanımı ağır olmakta. Neden? Çünkü alan kişi diyor ki ya bunu kullanana kadar işte kamyon mu kullanacağım? İşte ne bileyim parkı zor olur. Şehir içerisinde trafikte kullanımı zor olur diyen bir sürü işte sürücüyle Karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu da ister istemez bir ön yargının olmasına sebep oluyor. Fakat unutulmaması gereken bir şey var ki station wagon araçlar ile sedan araçların uzunlukları, boyut, en yükseklik birebir zaten aynı. Fakat station wagon araçlara, özellikle bu araçta var, süspansiyon sistemleri sıradan bir sedana göre daha iyi. Çünkü yerden yüksekliği baz alındığı zaman sağa sola yatışlarda arka süspansiyonun araç kullanımına ne kadar faydası olduğu tartışılmaz. Dolayısıyla bu videoda umarım ön yargıları kırmışızdır. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.